Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki dört gün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz altı yüz elli abone. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, tam altı yüz otuz iki kişilik bir aile olduk. Onun dışında videoyu sonuna kadar izleyin. Güzel bir haberlerimiz var karla ilgili ve soğuklarla ilgili. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Şimdi yarın sabah saatlerine baktığımızda gördüğünüz gibi Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Ankara, Çankırı, Çorum, Kırklareli, Kırıkkale pardon, Kırşehir, Konya'nın kuzeyinde, onun dışında Antalya'da ve Mersin'in batısında yağmur yağabilir. Geçelim hemen ayın yirmi ikisinin yani yarının öğle saatlerine. Yarının öğle saatlerine geçtiğimizde gördüğünüz gibi Adana'da yağmur var. Onun dışında Samsun'da bir hafif bir yağmur görünebilir yer yer. Ama Sivas Yozgat'ta da yağmur görünebilir. Bir de Kayseri'de. Başka yok. Geçelim hemen ayın yirmi üçünün sabah saatlerine. Ayın yirmi üçünün sabah saatlerine geçtiğimizde gördüğünüz gibi Ege kıyılarında komple yağmur var. Tabi bu Ege neredeyse, yani komple Ege bölgesinde yağmur var neredeyse. Sadece Manisa eksik. Başka baktığımızda Antalya'da yağmur var. Çanakkale'de yağmur var. Ee, Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne'de de yağmur görünebilir. Bu arada e, Çanakkale'nin Ege Denizi'ne yakın olan yerlerine dikkat. Aşırı bir yoğun yağmur var. Yağış var. Yani sel, su baskınları olabilir. Dikkat edelim. Geçelim hemen ayın yirmi üçünün öğle saatlerine. Ayın yirmi üçünün öğle saatlerine geçtiğimizde yine Ege'de, İstanbul'da, Tekirdağ, Kırklareli'nde, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, e, ve Kocaeli'nin batısında, onun dışında Adana'da, Mersin'in kıyı şeridinde hafif bir yağmur görünebilir. Gördüğünüz gibi şu anki görüntüler hep e, batıdan doğuya doğru gitmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir de gidelim hemen ayın yirmi üçünün sabah saatlerine. Ayın e, yirmi dört, yirmi üçünün pardon yirmi dördünün sabah saatlerinde Akdeniz'de, e, Marmara'da komple bir yağmur görünebilir. Sadece Çanakkale hariç ve Ankara'da, Çankırı'da, Konya'nın kuzeyinde, Aksaray'da ve son olarak da Kahramanmaraş'ta yağmur görünebilir. Geçelim hemen ayın yirmi dördünün öğle saatlerine.
Ayın yirmi dördünün öğle saatlerine geldiğimizde yine Akdeniz'de, Marmara bölgesinde, bu sefer Tekirdağ'ın kıyı şeridinde sadece ve Kırklareli Edirne'de yok. Ve bu sefer yağmur daha da çoğalıyor ve Eskişehir, Ankara, Konya'da bitiyor, bitiyor. Yine Afyonkarahisar, Isparta, Burdur, e, Kütahya, Uşak taraflarında da yağmur devam edebilir. Onun dışında karımız da var. Karda Erzincan'ın yükseklerinde yağmur yağ, e, kar yağarken alçak yerlerinde böyle karla karışık yağmur yağmur arası gidip gelebilir. Geçelim yirmi beşin ayın. Ayın yirmi beşinin sabah saatlerine bakalım. Ayın yirmi beşinin sabah saatlerinde Güneydoğu Anadolu'da, Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz'de, İstanbul'da, Kocaeli, Adapazarı, Yalova, Bursa, Bilecik ama tabii Bilecik'in kuzeyinde ve İç Anadolu'da yağmur görünebilir. Doğu Anadolu tarafına baktığımızda da Erzurum'da kar, Erzincan'da kar ve Tunceli ile Bingöl'ün yükseklerinde kar, Van'ın güneyinde kar, Hakkari'nin tabii yine yükseklerinde kar görünebilir. Onun dışında Doğu Anadolu'da e, Hakkari'nin alçakları Bitlis, Batman, tabii Batman Güneydoğu Anadolu'ya giriyor. Bingöl'ün yine alçak yerlerinde yağmur görünebilir. Geçelim hemen ayın yirmi, yirmi beşinin öğle saatlerine. Ayın yirmi beşinin öğle saatlerine geçtiğimizde Güneydoğu Anadolu, e, İç Anadolu, Karadeniz komple sadece Trabzon ve Artvin'in deniz kıyısı, kıyısı hariç. Bursa, Bilecik, Yalova, İstanbul, Adapazarı, Kocaeli buralarda yağmur görünebilir. Onun dışında Hakkari'de ve Erzincan'da da kar görünebilir. Tabii yükseklerinde bu. Ee, onun dışında Erzincan'ın artık yük, bayağı bir yükseklerinde kar oluyor. Hafif böyle orta yükseklikteki yerlerde de yağmuru çeviriyor kar. Geçelim sıcaklıklarımıza. Şimdi sıcaklıkların hemen renklerini size söyleyelim bilmeyenler için. Ee, aşağıda da yazdığı gibi koyu mavi eksi on ila eksi beş, açık mavi eksi beş ila sıfır, yeşil renk beş ila on, sarı renk ise on ila on beş dereceyi göstermektedir. Ee, şimdi artık ülkemizde de sarı renk görünme olasılığı yok neredeyse. O yüzden sarı rengi artık kapatıyoruz. Sadece yeşil ve e, açık mavi çok görünecek. Bir de tarihi de hemen gösterelim bilmeyen için. Şu on beş sıfır yazan yer saatin kaç olduğunu, şu yirmi beş yazan yerde ayın kaç olduğunu göstermektedir. Şimdi ilk baktığımızda ayın yirmi beşinde bir hafiften soğuk hava dalgası geliyor ama hemen çıkıyor yirmi sekizinde. Başka da giriyor mu?
üç Aralık gibi hafif Edirne Kırklareli'nden sınırdan geçiyor. Ve yedi Aralık'ta sınırımıza kadar koskocaman bir soğukluk dayanıyor. Hakikaten de sınırımızda gördüğünüz gibi, hemen yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi tam sınır attığımızda bir hafif soğukluklar var. E, tabi gelme olasılığı yüzde yüz mü? Hayır, tabii ki de değil. Yani şunu söyleyelim. Atıyorum. E, aralığın on beşinde İstanbul'a kar veya Ankara'ya kar göstermiş. Yani bu yüzde yüz net değil. üç dört gün kalaya kadar. Onu da söyleyelim. Bir de bu her gün değişen bir sistem, o yüzden. Şimdi bir de Avrupa üzerinden bakalım. Türkiye göstereyim hemen. Burası Türkiye. Şurası Ankara, burası İzmir, burası da İstanbul. Şimdi güzel haberlerimizi size aktaralım. Hatırlarsanız şu tarafta dünkü videoyu izleyenler bilir. Bu tarafta bir tane böyle dönüş yaşanıyordu bu. E, dönüş yaşanabilir dedim. Gelebilir de dedim ama gidebilir de dedim. Ve dediğim gibi gördüğünüz gibi aşağıdan iniyor yani. Buradaki soğuk hava kütlesi bize gelebilir dalgası da. E, aksine gidebilir de yani bu komple böyle üstümüzden geçip Sibirya üzerine tekrardan gidebilir. Tabi gelme olasılığı daha az. Gelme olasılığı kaç derseniz yüzde otuz, yüzde yirmi. Gelmeme olasılığı yüzde seksen, yüzde yetmiş arası. Tabii ki de zaman gösterecek bunu. Yakınlaştıkça zamanımız. Yani kışa daha ne kadar yakınlaşırsak o kadar belli olacak bunlar. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.